Yeri göğü inletmemiz lazım. Yaptığımız azdır. Yaptığımızla yetinemeyiz. Şimdi bu insanlık meselesi. Bir de işin milli meselesi var. Yani bizim dilimiz, aziz Türkçemiz, Kaşgar'da sözlüğü yazıldı, lügatı yazıldı Kaşgarlı Mahmut tarafından Divan-ı Lügat-ı Türk diye. Yusuf Has Hacip, Kutadgu Bilig'i o diyarda yazdı. Ben o diyarı ziyaret etmiş, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı olarak ziyaret etmiş ve o havayı teneffüs etmiş biri olarak sesleniyorum. Arada sırada Sayın Bahçeli, milliyetçilik iddiasındaki Sayın Bahçeli, Yusuf Has Hacip'ten, Kutadgu Bilig'ten sözler aktarıyor grup toplantısında. Bir tane MHP milletvekili kalkıp da veya bir tane ehli vicdan kalkıp da şunu sormuyor Sayın Bahçeli. Yusuf Has Hacip'in Kutadgu Bilig'i yazdığı yerlerde şu anda ne var? Niye susuyorsunuz? Nedir bunun bedeli Allah aşkına? İnsanlığı kaybetmenin, milli hassasiyetleri dumura uğramanın bedeli nedir? Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli nedir? Kimler sizi susturuyor? Sayın Bahçeli içeride dışlayıcı, kutuplaştırıcı bir dil geliştirmek gerektiğinde aslan kesiliyor. Ama dışarıda Türk dilinin, İslam inancının gereğini yapmaktan mahrum bırakılmış Doğu Türkistanlar olduğunda ya da başka diyarlarda sesi çıkmıyor. Sayın Bahçeli ve Sayın Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onurları, onuru, kurumların itibarı yerle bir edilirken son 2 aydır neredeyse kendi ifadeleriyle yurt dışında aranan bir organize suç örgütü liderinin ifşaatlarıyla onlara cevap veremezken, orada susarken istedikleri zaman kükrüyorlar. Devletin itibarı, milletin itibarı önce ve her şeyden önce o devletin, o milletin değerlerinin doğduğu yere sadakatle ölçülür. İşte biz Kaşgar'a sadığız arkadaşlar. Turhan'a sadığız, Aksu'ya sadığız, Urumçi'ye sadığız, Yusuf Has Hacip'in yolundayız. Siyasi felsefemiz lafta, sözde değil, gerçekte Kutadgu Bilig yolundadır. Bizim güzel Türkçemizi Türkiye'de konuşulan diğer bu toprağın dillerine karşı savunuyormuş gibi yapmak milliyetçilik değildir. Güzel Türkçemizi de ve bütün güzel dilleri de bulundukları yerde savunarak milli olunur. Açık ve net söylüyorum. Doğu Türkistan'daki tavırları dolayısıyla bugün Ankara'da oturan iktidar, Cumhurbaşkanı ve onun ortağı Sayın Bahçeli ne yerlidir ne de millidir arkadaşlar.
Doğu Perinçek ne kadar yerliyse bunlar o kadar yerli. Doğu Perinçek ne kadar milliyse bunlar o kadar millidir. Ancak Doğu Perinçek'ten izin aldıkları kadar Çin'le konuşabilirler. Yazıktır, günahtır, utanç vericidir. Yeter artık. Kimin peşinden gidiyorsunuz? Niçin susuyorsunuz? Eğer susmanız gelen birkaç milyar dolarlık swap anlaşması içinse önce kaçıp giden Hazine Bakanlığı'na sorun, 128 milyar doları buharlaştırıp Türkiye'yi birkaç milyar dolara Çin'in sömürgesi gibi sessiz kalmaya zorlayan o şartları kimler doğurduysa ondan hesap sorun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bağımsız bir devlettir. Ve İstiklal Savaşı'nın şehitleri kanları üzerine kurulmuştur. Ne Çin'in, ne Amerika'nın, ne Rusya'nın, ne de herhangi bir gücün baskısı karşısında susmaz. Ankara'da oturanlar susamazlar. Tam bağımsızlık iddiasıyla konuşanlar, millilik iddiasıyla konuşanlar hala Doğu Türkistan konusunda susuyorlarsa emin olun nesiller boyu Türkiye'yi 3-5 kuruş dolar için böylesine zelil duruma düşenler tarafından büyük bir utançla anılacaklar. İşte biz böyle. Herkesin sustuğu bir dönemde arkadaşlar. Herkesin konuşmaktan çekindiği bir dönemde ilk andan itibaren değerli dostumuz Erkin Bey'in de Doğu Türkistanlar adına teşekkür konuşmasına zikrettiği gibi Gelecek Partisi doğduğu günden itibaren Doğu Türkistan davasının Uygurların, Kazakların, Kırgızların, bütün kardeşlerimizin onurla yürüttüğü dava için ve Doğu Türkistanlı bacılarımızın namusu için, Doğu Türkistanlı çocuklarımızın, gençlerimizin imanı için, Doğu Türkistan'da hapishanelerde şehit düşmüş, toplama kamplarında işkence görmüş kardeşlerimizin hukuku için ayaktayız, ayakta olmaya devam edeceğiz. İşte bu kardeşliğimizin, bu sadakatimizin, ahdimizin gereği olarak Gelecek Partisi olarak biz bütün Türkiye satında teşkilatlarımızla birlikte bir imza kampanyası yaptık. Emeği geçen arkadaşlarımızı çoğu burada görüyorum, tek tek zikretmek istemem. Ama meydanlarda imza topladık. Aylardır bu kampanya yürüyor. 8 Mart'ı hatırlarsınız, yine bu salonda Dünya Kadınlar Günü'nde Doğu Türkistanlı namusu için büyük çileler çeken Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz, bacılarımız için bacımıza atfettik bu sene 8 Mart'ı. Şimdi de o günden bugüne toplanan imzalarla inşallah yeni bir hamleyi başlatıyoruz. Ve bu imzalarla hem arkadaşlarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidecekler, İnsan Hakları Komisyonu'na bu imzaları sunmak üzere. Bakalım Cumhurbaşkanı'nın sessizliği ve talimatı üzere mi davranacak İnsan Hakları Komisyonu? Yoksa insan olmanın gereğini yapıp bu imzaları kabul edecek mi? Bugün olan insan olmanın gereğini yapmaktır arkadaşlar. Bunlar insan olmanın gereğini yapmıyorlar. Bugün olması gereken milli olmanın, Türk olmanın, Müslüman olmanın, Uygur olmanın, Kazak olmanın, Kırgız olmanın gereğini yapmaktır. Bunlar yapmıyorlar. Bütün partilere de bu imzalar iletilecek. Bütün partilere bu imzalar bir mektupla, bir çip eşliğinde iletilecek. Bakalım AK Parti ve MHP bu imzalara karşı tutumları ne olacak? İbret-i alem için arkadaşlara da söyledim. Her partiye gönderin. Doğu Perinçek'e de gönderin. Belki küçük bir yerlerinde bir nebze vicdan kalmıştır da Türk olduklarını, Müslüman olduklarını, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı olduklarını hatırlarlar ve Ankara'nın Çin'in uzantısı bir yer değil, mazlum milletlerin İstiklal Harbi'ni başlattığı yer olduğunu hatırlarlar da bir utanırlar. Batıya ya da doğuya karşı, kuzeye ya da güneye karşı nereden gelirse gelsin biz bu ülkenin tam istiklali için mücadele ediyoruz. Batıdan gelirse istiklalimize halel gelir, doğudan gelirse halel gelmez ya da doğudan gelirse halel gelir, batıdan gelirse gelmez diye bir anlayışımız yok. İşte bunun gereğini yapacağız. Birleşmiş Milletler'e de teslim edeceğiz. Şu anda 80 bine doğru ama 100 bine tamamlanması gelen şeylerle birlikte ulaşacağını düşünüyoruz. Bu imzaları Birleşmiş Milletler'e de ileteceğiz. Ve sonra buradan bütün Gelecek Partisi kadrolarına sesleniyorum. Arkadaşlar, imza da topladık. Genel merkezde de bunları yaptık diye durmayacağız. Çin'in Doğu Türkistan'daki zulmü durmadıkça bize durmak, bize susmak, bize geri çekilmek haramdır. Bırakın iktidar geri çekilsin. Bırakın onlar sussun. Bırakın onlar sırça köşklerinde rahat uykularını uyusunlar. Biz rahat uyku uyumak için bu partiyi kurmadık. Biz susmak için bu partiyi kurmadık. Biz kardeşlerimiz acı, ızdırap çekerken kenara çekilip izlemek için bu partiyi kurmadık. Nerede olursa olsun, kime karşı olursa olsun bu insani desteğimizi, milli desteğimizi vereceğiz. Değerli kardeşlerim, buradan iktidara bir kez daha çağrıda bulunuyorum. Zannetmeyin ki bu mesele unutulur, bu mesele gündemden düşer. Siz konuşmadınız diye bu mesele gündemden düşecek değil. Bu meseleyi gündemden düşürmeyeceğiz. Size hatırlatacağız. Yine onlara sesleniyorum. Burada bu kürsüde daha önce yaptığım konuşmadan da zikrettiğim şu adımlar derhal atılmalıdır. Çin'le olan ikili görüşmeler esnasında bütün müzakerelerde Doğu Türkistan'daki insan hakları konusu gündeme getirilmelidir.
Ve hiçbir şekilde Çin'in baskısı ya da Ankara'daki Çin Büyükelçisi'nin Türk siyasileri, Türk belediye başkanlarını açıkça tehdit eden tutum karşısında geri adım atılmamalıdır. Bugün iktidarda birisi var, yarın başka birisi olur. Muhalefette birisi var, yarın başka birisi. Ama Ankara'da oturan büyükelçiler hadlerini bilmek zorundadır. Bu ülkenin her bir vatandaşına saygı göstermek büyükelçinin diplomatik görevidir. İktidardakiler bu konuda daha açık ve net tutum takınmak zorundadır. Bu Çin'le ilişkilerin kötü olması anlamına gelmiyor. Bakın 2009 yılında bunun çok çok azı yaşanmıştı. Ben Dışişleri Bakanıydım. Hepiniz hatırlarsınız. Hem Çin'le ilişkileri yürüttük, hem de gidip bizzat Kaşgar'da, Urumçi'de soydaşlarımızla, kardeşlerimizle, bacılarımızla buluşup merak etmeyin, Anadolu'da sizin için uyumayanlar var dedik. Ve onlar bundan büyük güç aldılar. Şimdi ama hani Bünyamin Bey'in burada zikrettiği geçen sefer konserde Canan uykuda diyor Doğu Türkistanlılar. Türkiye'ye bakıp, Anadolu'ya bakıp Canan uykuda diyor. Şimdi biz buradan Doğu Türkistan'a sesleniyoruz. Merak etmeyin. Canlar ve cananlar uykuda değil, uykuda olanlar da uyandırmaya geliyorlar.